Sanakkale şehitlerine, Şu boğaz harbi nedir, Var mı ki dünyada eşi, En kesif orduların yükleniyor dördü beşi, Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya, Ne hayasızca tahaşüt ki ufuklar kapalı, Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı, dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yedi dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi mahşer mi hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında, Osra beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, insanlar deriler renk ya renk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi hündü, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuddur bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu o mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılması hala bize afette o yüz, medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saykalar parçalıyor afakı, Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, Sönüyor göğsünün üstüne o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, O ne müthiş tipidir savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak boşanır sırtlara, vadilere sağınak, sağınak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner hasmından, alınır kal ama göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram, çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler, Beşerin azmini tevkif edemez sun ibeşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhatti, o benim sun ibediyim onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesine bir baksana dağları taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş, tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerce ettiğin edvara da yetmez o kitap, Seni ancak ebediyetler eder istihap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, Sonra gök kubbeyi de alsam rida namıyla, kanayan lahtine çeksem de bütün ecramıyla, Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, Yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan, Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizen bir briz etsem, Tüllenen maribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatıralı, Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç aslan gibi iclalle ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladım. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.